Herkese merhabalar. Bilgisayarımızdaki gizli çöp dosyalarını temizlemek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi diskim dolmak üzere, çok az bir alan kaldı ve kırmızı renkli bir işaret geldi. Diğer diskim de dolmak üzere. Burada işleme başlamak için hemen üzerinde sağ tık yapıyoruz. Özelliklere giriyoruz. Ve burada boş alanı, dolu alanı görebilirsiniz. Buradaki uygulama Windows'un kendi uygulaması. Hiçbir program indirmiyoruz. Disk temizle seçeneğine tuşluyoruz ve işlem başlıyor. Buradaki dosyalar eski sisteme ait olan dosyalar. Yani kullanıcı belki bir önceki sisteme, Windows'a geri dönmek isterse diye yedeklenen dosyalar. Evet, burada çok az bir dosya gördük. Aslında old klasör çok daha fazla yer kaplıyor. Hemen alt kısımdan sistem dosyalarını temizleye tuşlayacağız. Fakat daha önce bu dosyaları bir görelim. Evet, klasörümüzü açalım. C diskimize bakalım. Evet, bu burada gördüğünüz en alttaki old klasör ve en üstteki iki klasör var. Bunlar da silinecekler. Gereksiz eski sistem dosyaları. Yani burada herhangi bir endişeniz olmasın. Fakat ben eski bir önceki Windows sisteme geri dönebilirim diyorsanız tabii ki bunları silmeyin. Ayrıca bu old klasör bu şekilde üzerine sağ tıklayıp sil diyemezsiniz. Desenize silinmez. Çöp kutunuzda, yani geri dönüşüm kutusunda da görünmezler. Evet, burada 20 GB'ın üstünde olduğunu görüyoruz old klasörün ve diskimde de ciddi bir boş alan açacak. Hemen işlemlere devam etmek için bir sonraki adıma geçiyoruz. Burada sistem dosyalarını temizle seçeneğini tuşluyoruz. Yani sol tuşa basıyoruz. Ve bu işlem 5, 10, 20 dakika sürse de bekliyoruz. Yani hiçbir işlemi yarım bırakmıyoruz. Videoyu burada iki kat hızlandırdım. Bu da sizi yanıltmasın. Bilgisayarınızın hızına göre veya sistemdeki çöp dosya kalabalığına göre bu değişebilir ve sonuç raporumuz geldi. Burada 30 GB'ın üstünde, evet, çok İyi bir rakam. Çöp dosyamız var. Ve diskimiz neredeyse ağzına kadar dolu. Burada güncellemelerle ilgili kayıtlar, bilgiler, indirme ve yüklemelere ait bazı kayıtlar, bilgiler var. Bunların hepsini sol tarafındaki kutucukları işaretleyip silebiliriz veya bazı çok küçük olanları seçmeyebilirsiniz. Bu size kalmış. Buradaki hiçbir dosya bize lazım değil. En alttaki küçük resim ön izlemeleri var. Bunu silmeyebilirsiniz. Çok küçük boyuttaysa. Çünkü klasörlerin daha hızlı açılmasını sağlıyorlar. Burada tamam deyip ve dosyaları sil deyip silme işlemine başlıyoruz. Ve az önce söylediğim gibi bu işlemler tamamen bitene kadar hani 1 saatte sürse, 2 saatte sürse bekliyoruz. Burada yeni bir uyarı geldi. Eski sisteme artık dönemezsiniz. Bu dosyaları silmek istediğinizden emin misiniz gibi. Evet, eminiz, silmek istiyoruz. Old klasörü tamamen kaldırmak istiyoruz. Ve işlemi onaylayıp devam ettik. Ve tekrar bu bölümlerde videoyu biraz hızlandırdım. Fark ettiniz herhalde. Oldukça hızlı. Diskimizdeki alanda 20 GB'ı geçti. Old klasörde sol tarafta kayboldu. Peki gizli klasörleri nasıl görünür yaparız? Bunun için hemen dosya gezginliği açıyoruz. En üst köşede evet, burada dosya seçeneklerine girdik. Biraz aşağıya inince klasör seçeneklerini açıyoruz. Yeni açılan sayfada en üstte orta kısımdaki görünüm sekmesine giriyoruz ve gizli klasörleri göster veya gizle seçimini yapıp uygulayıp tamam diyoruz. İşlemi bitiriyoruz. Bu arada bazı çok önemli videolardan bahsedeyim. Bu en üstteki dikkat ısı 80 derece videosunu mutlaka uygulayın. Hızlı bir işlemciye sahipseniz mutlaka bir limit koyun. İşlemcinizin ömrünü uzatın, bilgisayarınızın ömrünü uzatın. Gereksiz ısınmayı, termal macunun yanmasını da engelleyin. Ayrıca ekran kartınızda çok ciddi derecede hasar görebilir, yüksek ısılardan dolayı yanabilir. En önemli videolardan birisi ve diskinizde en azından bir iki parça yapın. Sistem diskini kesinlikle ayrı yapın. Format atarken oldukça kolaylık sağlayacaktır size.
İşlem bir süre daha devam edecek gibi program kendini kapatacaktır zaten.
Kağıda yazdım.
Diskinizin özelliklerine bakıp kaç gigabyte dosyanın silindiğini görebilirsiniz.
Görüntüleri bir şekilde hazırladım. Power tuşuna bastım ve bilgisayarıma
Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
şimdi taktım. BIOS ayarlarına giriyorum. Buna tekrar tekrar basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi BIOS menüsüne ulaştık.